Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün İsra ve Miraç mucizesinin ikinci bölümü olan yolculuk gecesi neler yaşandı bunları konuşacağız. Bu mucizevi gecede bazı hadislerde bildirildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Talib'in kızı ve Hazreti Ali'nin kardeşi Ümmü Hani'nin evindeydi. Cebrail aleyhisselam bu sırada Peygamber Efendimiz'e gelerek cennetten getirdiği bazı araçlarla özel bir hazırlık yaptı. Bu hazırlık Peygamber Efendimiz'in kalbinin temizlenmesini içeren bir açık kalp ameliyatıydı. Bu işlem için Zemzem kuyusundan getirilen su kullanıldı. Cebrail Peygamberimizin kalbini açtı ve temizledi. Bu Peygamberimizin kalbinin ikinci kez temizlenişiydi. Bu hazırlığın ardından Burak isimli bir binekle yolculuğa başlandı. Burak beyaz kanatlı, cennete ait bir varlıktı. İsmi şimşek gibi hızlı anlamına gelen kelimeden türemiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Burak'ı bir attan daha küçük, bir merkepten daha büyük olarak tarif etmiştir. Hızı ışın, ışığın hızından bile daha fazlaydı. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e Burak ile eşlik ederek onu Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürdü. Böylece İsra ve Miraç mucizesinin ilk aşaması başlamış oldu. Bir sonraki bölümde yolculuk sırasında Peygamber Efendimiz'in şahit olduğu olayları işleyeceğiz.